Evet değerli dostlar, programımızın ikinci kısmında kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ve televizyonculuk hayatımın bütün samimiyetle söylüyorum, en güzel programı, en güzelleriyle beraberim. Bir sürü yakışıklı şehzade ve prenses, dünya güzeli prensesler. Hoş geldiniz çocuklar.
Hoş bulduk.
Aman aman, bu bana yeter. Ya Sayın Başkanım, şimdi ben çocuklara bir şey söyleyeceğim. Çocuklar, çocuklar bir şey soracağım. Ee, kantinden veya yemek yerken dikkat ediyor musunuz? Nelere dikkat ediyorsunuz? Mesela ne almıyorsunuz? Yani size zararlı olan cipsleri alıyor musunuz?
Hayır.
Kolaları?
Hayır.
Peki ee, başka çok şekerli şeyler alıyor musunuz?
Hayır.
<laughs> Bir daha söyle bakayım.
Evet.
Arada evetler çıkıyor, o kadar olacak. Peki çocuklar, yemekte en çok neyi yemek istiyorsunuz? Neyi çok seviyorsunuz? Biraz Barış Manço, rahmetli Barış Manço gibi. Ne?
Kuru fasulye.
Biri kuru fasulye. Sen ne diyorsun?
Hamburger.
Ha, burada hep bir tane şey var ama. Bir ana muhalefet var.
Sandviç.
Dur. Ne?
Sandviç.
Sandviçte ne olmalı?
Domates, salatalık, tavuk. Domatesli tavuk.
Neli?
Domatesli tavuk.
Kız, sen ne hiç konuşmuyorsun. Ne oldu o gözüne? Önce onu bir söyle. He?
Pizza.
Ne?
Pizza.
Ama pizza iyi mi? Sağlıklı mı? Peki ben bir şey sorayım. Öğretmenim size sorayım şimdi. Bunlar yemek konusunda böyle diyorlar ama sizi zorluyorlar mı?
Yok ya, çok fazla zorlamıyorlar.
Emin misin?
Evet. Genelde yani hafta içi burada, e, tüm gün buradalar ve yararlı şeyleri yiyorlar. Hani zararlı şeyleri çok fazla tüketmiyorlar.
Peki çocuklar, büyüyünce ne olacağız? Önce sana sorayım.
Rock yıldızı. Dişçi.
Dişçi.
Hocam.
Dur.
Uçak hostesi.
Oo, sen?
Öğretmen.
Dur şu bak, şu cimcime arada kaldı. Şunu şöyle bir çek bakayım. Söyle bakayım ne olacaksın?
Ay, öğretmen olacağım.
<laughs> Evet, ne olacaksın? Sen söyle. Dur dur.
Ama ben restorancı olmayı düşünüyorum.
Ne?
Restoran.
Ha, yemekçi belli oldu. Yemekçi belli oldu hocam.
Rock Yıldızı.
Ne?
Rock yıldızı.
Rock yıldızı.
Oo, oo.
Ajan.
Ne?
Ajan.
Ne ajanı?
Gizli ajan.
Oo. Peki sen söyle.
Dans öğretmeni.
Söyle.
Dişçi.
Dişçi. Dişçi iki tane oldu. Ya benim dişleri yeni yaptırmıştım ama.
Sen? Bu dans öğretmeni.
Oo, oo.
<laughs>
Peki kızlar siz ne olmak istiyorsunuz?
Doğa sen ne olacaksın? Gel.
Hemşire.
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 Oo. Hepsi de hazır. Peki e, ben bir şey soracağım hocam şimdi. Biz kantinleri işliyoruz. Kantin konusu çocuklarımız.
Hı hı.
Çocuklarımızın özellikle yemeleri konusunda tamam sizler belirli bilgileri veriyorsunuz, ediyorsunuz. Aileler bu konuda gerekli hassasiyeti gösteriyor mu?
Ee, ya veli profillerine göre değişiyor ama artık yeni dönemde veliler de buna daha çok dikkat ediyor. Şu kantinde işte yasaklanan ürünlerden evlere çok almamaya çalışıyorlar. Okula mesela daha yararlı meyveler falan, meyve günleri yapıyoruz. Meyve gönderiyorlar. Eskiden hani abur cubur tarzı şeyler ya da bir şey gelecekse evde hazırlayıp gönderiyorlar. Hazır çikolata yerine, hazır kek yerine evde yapılmış gıdaları kullanıyorlar. Yani aileler bu konuda e, daha bilinçli bence. Artık daha bilinçli.
Tamam. Peki çocuklar ee, hangi dersi çok seviyorsunuz?
Evet, karşıya dönelim.
Karşıya bakın ama.
Evet. Hangi dersi çok seviyoruz?
Ha gel o zaman gel.
Gel gel mesleğini söyle gel.
Bak bir yakışıklıyı unutmuşuz. Dön şöyle ekrana. Ne, ne olmak istiyorsun?
Karşıya dön.
Söyle bakayım.
Belediye başkanı.
Belediye başkanı.
Oo, siyasetçimiz de var. Ha, her şeyin. Sen söyle bakayım. Sen söyledin.
Yıldızı.
E, dedin rock yıldızı. Peki rock yıldızı şarkı söyleyebiliyor musun?
Çınar söyleyebiliyor musun? Hangisini? Ha?
Gitar yok.
Ha, tamam. <laughs>
Peki hocam ben başka bir şey soracağım.
Tamam. Evet çocuklar biraz bizi dinler misiniz lütfen? Teşekkür ederim.
Ee, bunlar peki şimdi bunlar hepsi cıvıl cıvıl. Hepsi şey var.
Tabii ki.
Bunların e, yönlendirilmesinde siz ders konusunda olsun diğer konularda olsun. Aileler veya çevrenin artı veya olumsuz etkileri olmamasını istediğiniz neler var?
Hı hı. Ailelerde olmasın mı?
Ailelerde veya çevreden de olabilir.
Ya şöyle, e, bazen bilinç, yani çok bilinç düzeyi arttıkça böyle müdahaleler başlıyor. Hani öğretmene müdahaleler. Bunlar olmasın.
Aileden
Evet, aileden. Yani, e, biz sonuçta bu mesleğin eğitimini aldık. Hani çocuklarla yönelik çalıştık. Tabii ki de onlar anne ve baba, onların çocukları. Orada bazen böyle öğretmene müdahale gibi şeyler olabiliyor. Yani onlar kendilerince haklı oluyor. Öğretmen başka bir şey düşünüyor. E, ama artık en sonunda tatlıya bağlanıyor. <laughs> Öyle söyleyeyim, bağlanıyor.
bağlanıyor. Peki bu cimcimelerle uğraşmak nasıl?
Ee, zor, zor bir meslek ama çok keyifli.
Keyifli değil mi?
Kesinlikle çok keyifli. Yani o saf ve temiz, e, duyguları herhalde hiçbir yaş grubunda yok. Öyle düşünüyorum. Şanslı hissediyorum. <laughs>
Çocuklar, öğretmeninizi üzüyor musunuz? Niye bağ? Ama öğretmeniniz diyor beni üzüyorlar diyor.
Bazen, bazen.
Üzüyor musunuz öğretmeniniz?
Bazen dürüst olalım. <laughs>
Bazen mi üzüyorsunuz? Peki. Çocuklar, en çok çocuklar en çok hangi ders seviyoruz?
Evet. Dinleyelim, dinleyelim. İngilizce seviyorlar herhalde.
Boyama. İngilizce.
Evet, İngilizce bir şarkı söyleyebiliriz topluca.
İngilizce. Tamam. Yok, Türkçe söyleyeyim. Niye İngilizce söyleyeceğiz ya? Niye İngilizce?
İngilizce dersini seviyorlar ya, o açıdan.
Boş verin.
<laughs>
İngiliz İngiliz tutup da benim televizyon programında Türkçe şarkı söylüyor mu hocam? Çocuklar, bir Türkçe şarkı söyleyelim mi?
Tamam, olur, Türkçe söyleyelim.
Kapatalım mı?
Hayır.
Niye?
Öğretmenim ben
İngilizce mi olsun?
<laughs> Evet, karşıya dönelim.
İyi tamam, hadi söyle. Dönün kameraya.
Hangisini söyleyelim?
Kameraya dönün. Söyleyin bakayım.
Tamam, Fish Alive. Hadi.
Ama oraya bakın.
Karşıya dönelim.
Biraz geri gelin çocuklar.
Evet, biraz geri gelelim.
Şöyle biraz geri gelin.
Evet, kızlar, erkekler önde çömelsin yine, çömelsin.
Haydi çocuklar, gelin şarkı söyleyeceksiniz.
Evet, kızlar arkada, erkekler önde çömeldi.
Kızlar, çocuklar. <laughs> Dünyanın en güzel şeyleriyle, meleklerle uğraşıyoruz, melaikelerle.
Evet. Mertcan, Mertcan ve Ege.
Haydi bir şarkı söyleyeceksiniz.
Misiniz? Tamam.
Haydi bakayım.
Fish Alive'ı istiyorlar. Hadi hep birlikte. One, two, three.
One, two, three, four, five. What's about the fish alive? Six, seven, eight, nine, ten. Then I turn left in red. My big recibo. Finger so fish, fish, ready, five. Rest of the finger, one, right, right. One, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten.
Two.
Eleven, twelve, thirteen,
<laughs>
Hadi alkışlayalım size.
fifteen, fifteen,
Çok güzeldiniz.
Alkışla.
sixteen, seventeen, eighteen, nineteen, twenty, twenty-one, twenty-two, twenty-three, twenty-four, twenty-five, twenty-six,
<laughs> Saymaya geçtiler şu anda.
Vallahi hiç kesesim gelmiyor.
twenty-seven, twenty-eight,
Açık ve net söyleyeyim. İçimden hiç kesmek gelmiyor.
thirty-three, thirty-four, thirty-five, thirty-six, thirty-seven, thirty-eight, thirty-nine, thirty, Forty-one, forty-two,
Çocuklar. <laughs>
Yüze kadar giderler. <laughs> Ee, tamam bir dakika, bir dinleyelim, bir şey söylüyor.
Çocuklar. Çocuklar. Ama ben ben İngilizce bilmiyorum.
Evet.
Ben ben ağlayasım geldi şimdi.
İngilizce bilmiyormuş. Ne yapalım?
Aa, ne yapacaksınız?
Ne yapalım Esila? Derslerimize gelebilir, İngilizce derslerimize.
Derslerinize geleyim mi? Alır mısınız beni?
Olur.
Biri hayır dedi ama oradan.
Mert.
Peki. Değerli seyircilerimiz, sevgili seyircilerimiz, ben Sayın Başkanıma çok teşekkür ederim.
Ne demek, ben teşekkür ederim.
Başkanım, benim bir gururum var.
Sağ ol.
Benim ailem, benim amcam da Rize'de üç tane okul yaptırdı. Bu büyük bir gurur. Şu melekleri görmek, bunların geleceğinde şu yüzlerinde gülümsemeyi görmek çok güzel. Her oda, her dernek veya her sivil toplum kuruluşu böyle güzel şeylere el atmalı. Bunlar çünkü yarınlarımız. Hakikaten minik minik hepsinin beyni pırıl pırıl. Ben hem e, bize programda açık net olduğunuz için, hiçbir şeyi en ufak bir şekilde saklamadığınız için ve de bu güzel çocuklara şu güzel okulu kazandırdığınız için çok teşekkür ederim.
Mertcan gel yanıma gel. Gel. Tamam yanıma gel.
Ben teşekkür ederim. Aslında burada benim üyelerim çok büyük katkısı var. Bu e, he, o da evet.
Ben oda olarak zaten sizin nezdinizde teşekkür ediyorum.
E, her üyemin burada, e, okulda bir tuğlası vardır. Ben onlara çok teşekkür ederim. Böyle çocuklarımıza vesile olmuşsak, bu okulu yaptırmışsak, e, bize bu güzel şey, duygu yaşattılar. Huzurunuzda onlara saygılarımı sunuyorum.
Hocam size de... Pardon.
E, çok teşekkür ederim. Bu arada yer ayırdığınız için efendim.
Peki saygılar hocam.
Biz de teşekkür ediyoruz. Bu güzel ilçemizde tek anaokuluyuz.
Oo.
Kazandırdığı için. İnşallah ikincisini bekliyoruz.
Çocuklar şu
<laughs>
İnşallah.
televizyona bir el sallayın, Allah'a ısmarladık diyelim.
Evet, karşıya sallayalım hadi.
Haydi. Haydi arkadaşlar. Biz hep buradayız. Sizler de ekran karşısında olun. Şu meleklerin ne olur yarınlarını, yarınlarını karartmayalım. Onlar bizim geleceğimiz. Çocuklar çok çok teşekkür ederiz sizlere. Her zaman aman aman şöhretler belli.
<laughs>
Şöhretler belli. Biz ekrandayız. Size çok teşekkür ederiz. Saygılar, sevgiler.